Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Ziraat Bankası Kmh nasıl kullanılır bunu anlatacağız. Ziraat Bankası'nda Kmh kredili mevduat hesabı kullanımı şu şekilde gerçekleşir. Kmh vadesiz mevduat hesabınızda tanımlanan önceden belirlenmiş kredi limitidir. Eğer hesabınızda yeterli para bulunmazsa bu limitten otomatik olarak faydalanırsınız. Her ayın sonunda faiz kesintisi yapılır. KMH'yi nasıl kullanabilirsiniz? ATM'den veya banka kartınızda para çekebilir, harcama yapabilirsiniz. Limit dahilindeki işlemler otomatik olarak alışveriş yaparken taksitlendirme ve öteleme seçeneği sunulabilir. Ödemeler vadesiz hesaptan düşülmediği sürece KMH'den blokelenerek ödenir. Sonradan faiz işlemez. Faiz ve vergilendirme detayları: kullanılan miktar kullanılan gün sayısına göre faiz işlem görür. %5 aylık. Kullanım faizi üzerinden KKDF %15, BSMV %15 olmak üzere toplamda %30 vergi uygulanır. Avantajı hesabınız boşsa bile nakit ihtiyacınızı karşılar. Sistemi KM'yi sürekli kullanmak pahalıya gelir.
kolay kullanırsınız.
Faiz ve vergiler işletilir. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.